Öldürecekler seni. Babam yaşatmaz. Biliyorsun değil mi? Niye yaptın?
Sinan için. Sinan'ı geri almak için. Mümtaz'la bir anlaşma yaptık. Bahri'yi ver, Sinan'ı al dedi. Babana karşı oğlum.
Sinan'ı ya. Ne Sinan'ı? Sen ölüsün. Sinan mı kaldı? Bari bana söyleseydin.
Ne diyecektim Ayşegül? Ne diyecektim sana ben? Babanın yanına girmiş gizli bir polisim mi diyecektim? Dur şu babanı bir tutuklatayım sonra rahat rahat yaşarız mı diyecektim? Ne diyecektim Ayşegül ben sana? Hiç aklıma gelmedi mi zannediyorsun? Girdim işte, geri dönülmez bir yola girdim.
İçim acıyor. Canım acıyor. Böyle canlı canlı kalbimi alıp sökseydim bu kadar acımazdı.
Kalk. Kalk. Kalk git. Kalk. Yürü. Sesini duymak istemiyorum. Yüzünü görmek istemiyorum. Seninle aynı dünyada nefes bile almak istemiyorum.
Sana bir şey söylemem lazım.
Sakın. Sakın bana yine aynı yalanlarını söyleme. Sakın seni seviyorum deme.
Onu zaten biliyorsun Ayşegül. Çok iyi biliyorsun. Ama ben senin babana ihanet etmedim. Asla etmedim. Ben senin babanı kendi babamı sevmediğim kadar çok sevdim. Kendi babamdan daha çok sevdim senin babanı.
Ben ne yapacağım şimdi? Söylersem seni öldürürler. Söylemezsem beni öldürürler. Beni nasıl bir duruma soktuğunun farkında mısın sen? Ne aptalmışım ben. Bir gün bunları atlatırız diyordum. Bir gün bir şey olur. Bir şey olur, her şey düzelir diyordum.
Bu dünyada mutluluk diye bir şey yok Ayşegül. Öyle bir şey yok. Yalnızca birbirimize söylediğimiz yalanlar var.
Sayende öğrendim Poyraz. Mutluluk, sadakat, sevgi, aşk, dürüstlük. Bunlar bize çok uzak şeylermiş. Git şimdi. Git!
Tamam. Son bir şey var yalnızca. Son. Eğer bu dünyaya yine gelseydim, karşıma yine sen çıksaydın, biz yine aynı durumda olsaydık, yine aynı şeyleri yapardım.
Belki daha fazlasını bile yapardım. Çünkü sen her saniyesine değersin.
Hiçbir söylediğini duymak istemiyorum. Midemi bulandırıyorsun.
Ayşegül Çilingir.
Evet.
Bizimle emniyete geliyorsunuz.
Sebep?
Hakkında gözaltı kararı var. Bizimle gelecek.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne oluyor?
Beyefendi lütfen.
Tamam beyefendine başlatma. Gerek yok öyle bir şeye.
Siz onu aldırmayın.
Çıkacaksın Ayşegül. Çıkaracağım seni.
Benim için bir şey yapma. Kendi canını kurtar, Sinan'ı düşün.
Nereye götürdüler onu?
Benden uzağa Begüm. Mutlu musun şimdi? Rahatladın mı?
Kızın da hayatını mahvettin yani. Tecrübelisin bu konuda.
Begüm bak kes sesini, kapat çeneni, tek kelime daha etme tamam mı? Kızla ne derdim vardı?
Benim onunla ne derdim olacak ya? Ben ailemi koruyorum, Sinan'ı koruyorum.
Kes sesini, kes.
Bak Sinan'dan uzak dur, benim başka bir derdim yok.
Yolun ortasına araba mı bırakılır birader? Aldım, kenara çektim. Ayıp denen bir şey var ya. İnsan biraz düşünür.
Ağla be Poyraz be evladım. Ağla, açılırsın.
Ben ağlamıyorum albayım, ben ağlamıyorum. Eriyorum albayım. Yavaş yavaş eriyorum. Biraz şansım varsa buhar bile olurum. Yok olurum.
Poyraz be evladım, biliyor musun? Çok üzdün bizi. Çok, çok.
Üzerim albayım. Üzerim. Gelmeyin üstüme, ağlatırım hepinizi. Gelmeyin üstüme.